Adnan Menderes Havaalanı'ndayım şu anda. Yaklaşık bir saat sonra Nürnberg'e doğru uçacağım. Biraz heyecanlıyım. Önceden yurt dışına çıkmıştım ama ilk defa tek başıma çıkacağım. Bakalım nasıl gidecek olaylar. Nürnberg'e iniş yaptım. Yolculuk 3 saat sürdü. Saat şu an burada gece 1.45. Bakalım geceyi havaalanında geçireceğim büyük ihtimalle. Ondan sonra da metro ile şehir merkezine gidebilirim. Evet, havaalanının içine geri döndüm. Evet, havaalanından çıktım. Şimdi metroya bineceğim. Onda da şehir merkezine doğru gideceğim. Evet, Nürnberg'de eski şehir, yani turistik bölge surların içinde kalıyor. Yani surlarla çevrili etraf ve çarşı, pazar, asıl büyük kiliseler bu surların içinde. Handwerkerhof yazıyor. Surların bu bölgesinin adı sanırsam. Şimdi buradan girip bu kapıdan. Evet. Burada Neues Müzesi var. Sanat Müzesi. Anladığım kadarıyla da tabi saat daha erken olduğu için kapalı.
Evet, şehirde gezerken önce bir şey de söylemek istiyorum. Almanca ve Türkçe'de şehrin ismi Nürnberg, İngilizce'de ise Nüremberg diye geçiyor. Şehir sanat ve kültür bakımından çok gelişmiş olduğu için Almanya'da en çok turist çeken şehirlerden birisi. Kendi nüfusu 500 bin olmasına rağmen özellikle yılbaşı marketleri oluyormuş Noel zamanında. O da Avrupa'nın en büyük yılbaşı marketlerinden biriymiş. O zamanlar daha fazla turist geliyormuş şehre. Evet, şu anda da şehrin en önemli turistik yapılarından birinin önüne geldim. Saint Lawrence Kilisesi. 1250 yılında inşaatına başlanan kilisenin inşaatı 1477 yılında tamamlanmış. Kilise 2. Dünya Savaşı sırasında ağır hasarlar almış ve sonrasında restore edilmiş. Şu anda Bavyera bölgesinin en önemli kiliselerinden birisi. O şehrin ortasından Pegnitz Nehri akıyor. Nehir kenarlarında tarihi yapılar var. Böyle Pegnitz Nehri boyunca çok sayıda köprü var. Böyle bir binanın önündeyim. İlanlardan birinde şurada Antalya Büyükşehir Belediyesi yazıyor. Nürnberg'le Antalya kardeş şehir herhalde. Nehirde çok sayıda büyük balık da var. Evet, şu an nehir boyunca yürüyorum. Etrafı keşfediyorum. Aslında bu tarafta şehrin asıl tarihi yapıları var. Ama önce nehir boyu yürüyorum. Bakalım ne var ne yok diye keşfediyorum. Sonra bu tarafa doğru ilerleyeceğim. Şehirde inanılmaz derecede bisiklet var. Bisiklet kullanımı çok yaygın.
Hey Jenny, alles klar?
Bu köprünün ismi Hangersteg. Hangersteg Köprüsü diye geçiyor. Bu köprünün diğerlerinden farkı tahtadan yapılmış olması. Yani sokaklar o kadar güzel ki durup durup fotoğraf çekiyorum hep. Almanya'nın en ünlü ressamlarından, sanatçılarından Albrecht Dürer'in yaşadığı eve doğru geldim. Bu evde kendisi 20 yıl yaşamış. Albrecht Dürer evi şu anda müze olarak kullanılıyor. Burada bir de küçük bir tavşan heykeli var. Bu da görme engelli insanların dokunarak heykeli anlayabilmesi için yapılmış. Evet, Nürnberg Kalesi'ne doğru yürüyorum şimdi.
Nürnberg Kalesi'ne geldim. Bu kale şehrin simgesi haline gelmiş. Orta Çağ'dan kalma. Tarihi 11. yüzyıla kadar dayanıyor. Ve içerisinde hala imparatorluk zamanından kalma silahlar ve eserler sergileniyor. Kalenin bahçesini ücretsiz şekilde gezebiliyorsanız. Evet, buradan gözüken tüm şehir manzarası böyle. Şehirde çok sayıda müze var. Bu da onlardan birisi. Fembo House diye geçiyor. Burada şehrin önemli kiliselerinden biri Saint Sebald var. 13. yüzyılda gotik mimari baz alınarak yapılmış.
Evet, şu anda Nürnberg'in ana meydanı olan Hauptmarkt'tayım. Burada insanlar bir şeyler satıyor tezgahlarda. Buranın en meşhur olduğu dönemse Aralık ayı. Yani Christmas zamanı. Burada Avrupa'nın en büyük Christmas marketlerinden biri kuruluyormuş. Meydanda ayrıca büyük bir kilise var. Hauptmarkt meydanında aynı zamanda Schöner Brunnen Çeşmesi adında bu yapı var. Burası 1380 yılında yapılmış bu çeşme. Çeşmenin kenarlarından birinde etrafında yüzük var. Eğer o yüzüğü parmağınızı geçirip 3 kere çevirirseniz dileğinizin kabul olacağını söylüyorlar. Bu Hauptmarkt meydanında bulunan bu ihtişamlı kilisenin ismi ise Frauenkirche. 1352 yılı işaret ediliyor yapım tarihi olarak. Evet, sabah geldiğim ama erken olduğu için açık olmayan St. Lorenz Kilisesi'nin oraya geri geldim. Soracaksınız Nürnberg'de nerede kalıyorsun diye. Nürnberg'de Couchsurfing'den Alman bir ailenin misafiri oldum. Bruno'nun misafiriyim. Bruno'nun ailesi beni misafir ediyor. Bruno da çok eğleniyoruz. Hey Bruno. Evet, kaldığım evin böyle de güzel bir bahçesi var.
Nino, Nino, Nino.
Bahçede Bruno ile oynuyoruz.
Yo, yo, yo.
Evet, Kongress Hall'e doğru gidiyoruz. Evine misafir olduğum arkadaşlar götürüyor. Kongress Hall, Hitler'in yaptığı, kendi partisinin kongrelerini yapmak için, daha büyük alanda yapmak için inşa ettiği bir alan. Toplantı alanı gibi bir yer. Bakalım, tramvaya bindik, oraya doğru gidiyoruz. Bruno.
You need to take a picture of the toilet. Like completely.
Evet. Orası Hitler zamanında yapılan Congress Hall. Burayı adam miting için yapmış. Böyle şu an. Yani büyüklüğü o zaman düşüncesine göre 50 bin kişi alabilecek şekilde. Şu an <laughs> içeri otopark olarak kullanılıyor. Hey bro. Congress Hall'in yanı böyle kocaman bir park. Şehrin en büyük parkıymış herhalde. Böyle göl var. Çok güzel bir ortam burası.
Oh, I mean, you have something to.
Aber viele alte.
Ah, that's a nice view.
Wow! That one! Who is it?
Grüne Sachen.
You is nine, nine.
Dass du mich ärgerst, ja? Die wollen Brot fressen.